YENİÇAĞ'ın ilklerine tekrar hoş geldiniz. Bugün Avrupa ve Amerika'nın Güneş ile ilgili yaptığı çok önemli çalışmalara değinmek istiyorum. Bu da yine YENİÇAĞ'ın ilklerinden. Amerika'nın güneş gözlemi için göndermiş olduğu Stereo A ve Stereo B uzay araçları güneş gözlemleri yapmaya devam ediyorlar. Bunlardan Stereo A, Venüs'ün ekstrem uzay hava şartlarını anlamaya çalışıyor öncelikle. Güneş'e en yakın ikinci gezegen Venüs. Ve uzay havası denilen bir kavram artık söz konusu. Uzay havasından kastedilen güneş fırtınaları, güneş parlamaları, patlamaları ve özellikle de CME denilen koronal kütle atımı, kütle fırlatılması, kütle püskürtmesi uzaya dışındaki taş tabakasından güneşin. Güneşin atmosferinin en üst tabakasından püsküren yüklü parçacık bulutu 3 günde Venüs'e varıyor. Orada bulunan Avrupa Güneş Yörünge aracının, yörüngeç diyoruz buna, Avrupa Güneş yörüngecinin yanından geçiyor. Diğer yandan NASA'nın Solar Dynamics Observatory denilen tamamen güneşin dinamiğini anlamaya çalışan gözlem aracı Eylül 2012 itibariyle bütün güneşin ilk defa 360 derecelik haritasını çıkarttı. Güneş son 150 yıldaki en güçlü koronal kütle atımını 2012 Temmuz'unda gerçekleştirdi. Ve bu dünyayı sıyırdı geçti. Eğer patlama bir hafta önce olsaydı dünya ateş hattında olacaktı. Ama bu koronal kütle atışı güneşin dış korona tabakasındaki kızgın malzemenin uzaya püskürtülmesi oradaki Amerika'nın aracı olan Stereo A'yı vurdu. Tabii bu misyon bu gibi araçların bu tip güneş patlamalarına, uzaya malzeme fırlatmasına dayanıklı bir şekilde dizayn edildiği için bir problem çıkmadı. Ama güneşten uzaya fırlatılan bu kütle dünyayı sıyırdı. Eğer Stereo A aracı orada olmasaydı bunu bilemeyecektik. Stereo B uzay aracı ise güneşin etrafında dönerken 3 ay boyunca kendisinden sinyal alınamadı. Çünkü güneşin arkasında kalmıştı. İletişim gerçekleşmemişti. Fakat 2015 yılında bu araç daha önce güneş atmosferinde görülmeyen patlama dalgaları keşfetti. Bunlar hiçbir tepkimeye girmeyen inert tabir edilen helyum gazının helyum 3 bakımından zengin yüksek enerjili tanecikleri idi. ESA'nın güneş aracını da aynı güneş patlamaları 2022'de güneş fırtınası şeklinde etkiledi. Bunlar bir yandan Venüs'ün manyetik alanını ölçmeye çalışırken diğer yandan da güneş ölçümleri yapıyorlardı. Burada anlaşılmak istenen şu: Güneşin 11 yıllık aktivitelerinin anlaşılması için güneş kutuplarının çok iyi anlaşılması gerekiyor. Püskürmelerin, güneş lekelerinin, güneş parlamalarının oluşumdaki gelgitlerin, yükselen alçalan grafiklerin çok iyi anlaşılması gerekiyor. Çünkü bunlar dünyanın çevresindeki uzay havasını etkiliyor.
Yani dünyamızın 50 bin kilometre kalınlığında bir manyetik kalkanı var. 100 kilometre kalınlığında bir atmosferi var. Bunlar güneş patlamalarının, güneş fırtınalarının dünya üzerinde hayatı olumsuz etkileyen etkilerinden dünyanın korunmasında çok önemli fonksiyon görüyorlar. Özellikle Avrupa ve Amerika güneşin faaliyetlerinin çok daha yakından takip edilmesi, bunların Venüs üzerindeki ve dünyanın etrafındaki manyetosfer üzerindeki etkilerinin anlaşılmasını çok önemsiyorlar. Venüs'ün atmosferi çok yansıtıcı olduğu için güneş ışığının o atmosferden yansıyıp oradaki ölçüm araçlarına zarar vermemesi için bu dönemlerde araçlar kapatılıyor. Çünkü elektrik sistemlerinin etkilenmesinden korkuluyor. Biliyoruz ki 1988 yılında güneş patlamalarının dünyayı çok fazla etkilediği yılda aynı zamanda dünya üzerinde de büyük kuraklıklar yaşandı ve bunlar denk geldi birbirine. Güneş patlamaları o dönemde Amerikan uydularına 5 milyar dolar civarında bir zarar vermişti. Bu yüzden gelecekteki güneş patlamalarının dünya üzerinde, dünyanın çevresinde dolanım yapan binlerce uydu üzerinde, özellikle de internet uydularının artık binlerle ifade edildiği bir dönem yaşıyoruz. Bunların üzerinde ne gibi etkilerinin olabileceğini önceden anlamamız çok önemli. Çünkü güneş patlama dönemlerinde 11 yıllık aktivite, güneş parlama dönemlerinde, güneş fırtınalarında dünyanın manyetik alanını etkileyen ve dünya çevresinde çalışan uyduları etkileyen bütün bu güneş aktivitelerinin mümkün olduğunca önceden tahmin edilmesi, büyüklüklerinin, ölçeklerinin, etkilerinin önceden çok sağlıklı tahmin edilmesi için güneşin etrafında onu çok daha iyi gözlemleyip anlayabilecek uzay araçlarına, özel misyonlu uzay araçlarına ihtiyaç var. Ve 2000'li yılların başında olduğumuz bu yeni çağda bunu çok önemseyen ülkeler güneş etrafında ve güneşe yakın olan gezegenler etrafında çalışmalarını yoğun bir şekilde devam ettiriyorlar. Yeni çağın ilklerinde tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın hepiniz.